Merhaba kızlar. <laughs> Ee, nasılsınız? Önce sorayım. Umarım iyisinizdir. Ee, ben çok yorgunum. Şu anda Ankara'dan geldim. Ankara'da teyzemler var. Ee, hafta sonu için onların yanına gittim. <clears throat> Ee, o yüzden çok yorgunum. Daha yeni girdim eve. Bu e, bir alışveriş videosu olacak. Yalnız biraz e, hızlı hızlı anlatacağım. Çünkü çok fazla şey var. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ee, geçen hafta sonu İstanbul'da yaptım ve bu hafta sonu Ankara'da yaptım. Ee, alışverişler bunlar. Ee, halimin kusuruna bakmayın. <clears throat> Pardon. Yoldan geldim. Yani bunu bu akşam çekmezsem bir daha herhalde çekemeyeceğim. Her şeyi topladım yanıma. O yüzden hemen başlıyorum. Ee, doğal makyaj videomda şeyden bahsetmiştim. M A C alışverişi yaptım diye. Hemen onları göstereceğim. Öncelikle Mineralize Skin Finish Natural Pudra Medium Plus diye söylemiştim rengini zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle rengi. Fiyatını söyleyeceğim hemen. Ee, tüt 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 tüt. Bu yetmiş dokuz lira. yetmiş dokuz liraymış. Daha sonra fondöten aldım. Studio Sculpt S P F on beş diyor şu tüptekilerden. Numaram N C otuz beş görebiliyorsanız. kırk mililitrelik. Hemen şöyle çok aldık. <laughs> Acele yapacağız diye. Şu şekilde kapatıcılığı çok güzel. Şöyle göstereyim. Ben çok sevdim. Bunun fiyatı seksen bir liraymış. Ben M A C'ten daha önce hiç ürün kullanmamıştım. İlk defa M A C'ten ürün alıyorum ve gerçekten çok memnun kaldım. Pahalı. Ee, ama benim bu aldığım ürünler işte fondöten, mesela kapatıcı aldım. Ee, fondöten, pudra, kapatıcı. Bunlar uzun süre gidecek olan ürünler. Hani bu parayı veriyorum ama beni uzun bir süre götürecek. O yüzden değer diye düşünüyorum. Evet, kapatıcı da e, şu şekilde. Zaten bunları hani e, diğer e, arkadaşların da videolarından aşinasınızdır. Numaram da N W yirmi beş. Bunu da hemen göstereyim. Rengini şuraya yapalım. Şu şekilde. Şurası. Ee, bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Bunun fiyatı da e, elli üç liraymış. Sonra Bunu almayı düşünmüyordum. Yalnız orada, e, kullanınca, hatta şu anda kaşlarımda da var. E, bu kaş maskarası. Rengi şu. Göstereceğim. Şöyle. <laughs> Tutamadım fırçası. E, kaş dolduruyor. Ben daha önce kaş kalemi kullanıyordum. Bunun iki rengi varmış sanırım. Bu B seksen iki diyor. Buna kızıl mı dedi? Bir de kırmızı mı var dedi. Tam hatırlamıyorum. Orada kullandık. Ee, gerçekten çok hoşuma gitti ve aldım. Benim kaşlarım da çok seyrek olduğu için süper. Bunun fiyatı da kırk sekiz liraymış. Bu da zaten ne kadarlık? Bayağı şey, sekiz gram diyor. Ya bayağı bir gider bu. MAC bitti. Şimdi <laughs> o kadar karışık ki. Sephora'ya gittim. Sephora'da hani her şeyimi aldım alacağım işte pudramı falan filan. Ee, şeyi gördüm. Clinique'in bu otuz milimlik güneş koruyucusu S P F otuz diyor yüz için. Ay ne fırladı ya. Şu şekilde. Kokusu da fena değil. Şimdi güneş artık havalar ısındı. O yüzden bunu kullanmayı düşünüyorum. Bu da indirimdeydi. yirmi dokuz doksandı galiba. Bunu aldım Sephora'dan. Sonra Gratis'ten, e, alışveriş yaptım. İstanbul ve Ankara alışverişimi birleştiriyorum yalnız. <laughs> Gratis'ten çok olunca. Şimdi şu farları göstereceğim. Ben de bunları çok sevdim. Essence'in üç D farları. Bu pembeli grili olanı açabilirsem. Şöyle. Şöyle üç boyutlu yapmışlar. Gördüğünüz gibi pembesi kabarık. Bunun numarası sıfır üç. Şöyle. Bir de morlusunu aldım. Bunlar, e, simli. Mavi gibi duruyor sanırım ama mor. Şöyle kabarık gördüğünüz gibi yandan göstereyim. üç D farları. Bu da sıfır iki numarası. E, bunların fiyatı bunların fiyatı <laughs> dokuz elli beş arkadaşlar. Bu ikisi üç D'ler. dokuz elli beş. Hızlı geçeceğim için eğer, e, sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa videonun altına mutlaka yazın, cevap veririm. dokuz elli beş dedik bunlara. Sonra ne almışım? Hı. Flormar'dan aldım. Şu Pretty Compact serisinden far paleti, mavili olandan. Mavi, koyu mavi, beyaz. Bir de koyu lacivert o galiba. Bunun numarası P sıfır kırk iki. Şurada yazıyor.
Ee, bunu on buçuğa almışım. Sonra şöyle bir saç fırçası aldım. Çünkü ben kendi saç fırçamı İstanbul'da unutmuşum. Böyle siyah beyaz zebra desenine ben hasta oluyorum. Herhalde ileriki yaşlarımda da leopar hastası <laughs> olacağım. Ama şu anda zebra hastasıyım. Bu fırçanın fiyatı da on dört buçuk. Sonra hemen diğerine geçiyorum. E, iki tane fırça aldım EcoTools'un. Bir tanesi şu pudra fırçası. Bunu videomda da görmüştünüz zaten. E, bunu on dokuz yirmi beşe almışım. Daha sonra bu concealer fırçasını aldım. Yine EcoTools'un. Şey kılları çok güzel, yumuşacık. Sevdim. EcoTools'tan da ilk defa fırça aldım bu arada. Ee, bunu da on liraya almışım. Sonra ne aldım? Colgate'in optik beyaz diş macununu aldım. Diş macunu yani. Göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Neyse bunu aldım. Ee, bunu da on liraya almışım. Denemek istedim. Hani reklamları iyi. Bir haftada bir ton daha beyaz dişler diyor ama bakacağız. Sonra ee, e, e. <laughs> O kadar karışık ki arkadaşlar yani. Bu Nivea'nın Q on Plus el kremini aldım. Yaşlanma karşıtı diyor kuru eller için. Ben çok fazla el kremi kullanıyorum. Burada sular çok fazla kireçli olduğu için günde ben üç beş kere elimi kremlemek zorunda kalıyorum. Ee, bunun fiyatı da on bir doksan. Sonra şampuan aldım. John Frieda'nın bu işlem görmüş saçlar için onarıcı şampuanı. Ee, kokusu güzeldi. Beğendim oradan. Ee, birkaç arkadaşım da kullandı. Çok memnun kaldı. O yüzden denemek istedim. Ee, bunun fiyatı yirmi dört buçuk. Bir de, e, saç kremini aldım. Bu da elmas parmaklığı <laughs> elmas parmaklı değil, parlaklığı kazandıran, e, bakım kremi diyor. Bu da yirmi dört buçuk. Sonra ha şey aldım. Herkes de var. Ben de yoktu. Ben de aldım. Roket. <laughs> Bunu zaten biliyorsunuz. Gerçekten kullandım. Müthiş. Fırçasını da biliyorsunuz zaten böyle tombik tombik. Ee, ve gerçekten çıkarması zor. Bütün arkadaşlar, kullanan arkadaşlar bunu söylüyordu ve gerçekten zor çıkıyor. Ama ben Gratis'in e, bu e, göz makyaj çıkarıcısıyla gerçekten biraz da sanki rahat çıkardım gibi geldi bana. Bilmiyorum. Ee, bunda da yüzde yirmi beş indirim vardı. on beş liraya aldım.
Sonra bunlar bitti mi? Yok. Ha, gratis bitti. Şimdi Flormar'dan ne aldım? Bugün aldım bunları. Dip liner aldım. İki tane. Bir tanesi bu. Önce şöyle göstereyim. Şu. Böyle tüpü. Bu mavi olan. Mavi aldım. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Deneyeceğim bakalım değişik renkler. Ee, yeşili de vardı. Yalnız yeşilini çok rengini gözüm tutmadı yani. Çok açık yeşil geldi bana, bilmiyorum. Diğeri de kahverengi. Onu da şöyle göstereyim. Kahverengi aldım. Bunların fiyatı da <clears throat> bir tanesi on beş liraymış arkadaşlar. İkisini otuza aldım. Sonra Watsons alışverişine geçiyorum. Poşet sesleri gelebilir. Ve geldi. Aa, bunun fişi nerede ya? Atmışımdır bir yerlere ama. Buldum mu? Buldum. Şöyle bu Watsons'ın mendillerinden aldım çantaya atmak için. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir tanesini yolda açtım <laughs> gelirken lazım oldu. Ee, bunu kaça almışız? Ee, hangisi ki bu acaba? Ha, iki yetmiş beşmiş bu arkadaşlar. iki yetmiş beşe aldım. Sonra fondöten süngeri. Şimdi bunun açması biraz zor olacak. Ama evet, çok zor. Nasıl makyaj yaparken göreceksiniz ve şöyle göstereyim alt. Zaten biliyorsunuz bunu da. Bu Watsons'ın kendi, e, makyaj süngeri. Bunu fondöten süngeri yedi doksan dokuza aldım. Aslında, e, hep videolarda Eclipse kullanıyor arkadaşlar. Ama onu ben yani bulamadım. Ya da Watsons'ta mıydı o? Nerede bilmiyorum. <laughs> Gratis'te zaten hiç görmedim bunlardan. Watsons'ta da kendi ürünü vardı. Bunu aldım yedi doksan dokuza. Sonra bir şey aldım. Maybelline Rouge. Maybelline bu değil mi? Evet. İlk defa Maybelline Rouge alıyorum.
Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, numarası yüz otuz Peach Juice diyor. Şöyle. Bunu on yedi doksan dokuza almışım. Ay açamadım. Rengi şöyle. Orada çok koyu gözüküyor ama çok tatlı bir pembe. Şu elime swatch yapayım. Böyle çok uçuk güzel bir renk. Şöyle. Ee, şeyde kamerada daha koyu duruyor ama daha uçuk bir renk bu. Watsons'tan da bunu aldım bugün. Şimdi bunlar bitti. Neye geçeyim? <laughs> Karar veremedim. Evet, İstanbul'da Devip e, çantalarına hastayım. E, Devip'in mağazasına gittim Beşiktaş'ta. Ama e, bu aralar çok fazla çanta aldığım için, yani almıştım, onları kullanmaya başladım. O yüzden çanta almadım ama takı aldım. Öncelikle şu küpeleri aldım oradan. Şöyle halka küpe. Bunun hem, e, dış kısmı taşlı, şöyle iç kısımda da taşlar var. Bunu on altı doksana aldım. Onu kullandığım için şeyini <laughs> çıkarmak zorunda kaldım. Bir de şu beyazları aldım. Çık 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 çık. <laughs> Bunu da altı doksana almışım. Şöyle göstereyim. Bunları çok sevdim. Normalde ben gümüş ve, e, altın dışında kullanamıyorum. Çünkü, e, alerjim var. Kaşınıyorum ve kabarıyor. Böyle sıvılar akıyor falan. Çok iğrenç bir şey oluyorum. Yalnız bunları kullanırken, e, şey yapıyorum. Bu taktığım yerlere önceden cila sürüyorum. Tırnak cilası. E, her kullanıştan konuşamadım. Her kullanıştan önce sürüyorum. Yani o tabaka oluyor. E, değmediği için metali herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Bu da bitti. Sonra bir önceki videomda bahsetmiştim. Ekmek yerine ben yulaf kepeğiyle kendime işte poğaçalar yapıyorum, krepler yapıyorum diye. Ve gittim yulaf kepeği aldım. <laughs> Bundan iki tane aldım. Bir tanesi sekiz liraydı. İki tane aldım. İkisi on altı lira. Yarım kiloluk bunlar. Poşet sesi. Sonra sosyete pazarına gittim dün Ankara'da. Ümitköy'de. Hemen göstereyim. Bir tayt aldım kendime. Şöyle. Şurasına bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bu kapri tarzında taytlardan ve şöyle bir kedi deseni var. Yavru leopar. <laughs> Bunu on liraya aldım. Çok hoşuma gitti. Uzunu da vardı. Yalnız abi de kredi kartı geçmediği için cüzdanında sadece on lira vardı. Uzununu alamadım. Kısasını aldım.
Sonra bir sürü tişört aldım. Hemen onları göstereceğim. Modelleri aynı zaten. Renklerini göstereceğim. Şöyle kolsuz. Bu turkuaz rengi. Şöyle fıstık yeşili. Sonra şöyle güzel bir pembe. Şöyle. Sonra siyah. Bunlar düz zaten. O yüzden çok bir şey göstermiyorum. O siyahtan bir tane daha aldım. Çünkü çok fazla giyiyorum. Gömleklerimin içine de giyiyorum. Beyaz. Beyazdan da iki tane aldım. Sonra askılı aldım. Askılı şöyle lacivert. Sonra böyle mor aldım. Bir de böyle pembe aldım. Bunların, e, tanesi yedi buçuktu. Üç tanesini yirmi, üç tanesi yirmi liraydı. Ben de topladım aldım. <laughs> Çünkü çok giyiyorum. Evde giyiyorum, dışarıda giyiyorum. Sonra İstanbul'dan ayakkabı almıştım. İki tane. Onları göstereceğim hemen. Bir tanesi şu. Şöyle gizli topuklu beyaz. Şöyle. Ve bu tarafı taşlı. <laughs> Bu şekilde. Bunu yetmiş liraya aldım. Bu markasız arkadaşlar. Öyle anneannemin orada bir mağazadan aldım. Çok güzel. Luisido yazıyor içinde. Yani öyle belirli bir tanıdık bir marka değil. Sonra bir de şu spor ayakkabı tarzında ayakkabı aldım. Buraları da bir deri gibi. Böyle parlak. Bunu da elli dokuz liraya aldım. Ve bitti. <laughs> Bu kadar. Bunları aldım. Bir de e, Lila Kutu'ya üyeyim. Ya üye derken sitesine üyeyim ve ayda bir kere yarışması oluyor. E, <laughs> düzelttim üstümü. E, ve o yarışmada e, geçen haftaydı sanırım. Papatya bulduk sitede. İlk yirmi dörde girdim. yedinci oldum ve hediye kazandım. Lila Kutu'nun <laughs> hediyesi geldi. sekiz Mart Kadınlar Günü'nde de kazanmıştım. O zaman vücut e, kremi yollamışlardı. Bu sefer de Jericho markalı bir göz jeli yolladılar.
Şöyle yapısı. Daha kullanmadım. Zaten cuma günü geldi. Kullanma fırsatım olmadı. Bu lila kutunun, e, <laughs> ya hediye yolluyorlar, bir de şunu yolluyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, bu alışveriş videosu bu kadar. Olabildiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Çok fazla canınız sıkılmasın diye hızlı hızlı gösterdim ama merak ettiğiniz şeyler olursa aşağıya yazıyorsunuz. Çekilişimiz sonlanıyor. Az kaldı otuz Nisan'a. Ee, onu da hemen, e, videosunu çekip koyacağım. bir Mayıs'ta yayınlanmış olur. Hatta otuzun gecesi bile koyabilirim. Uyumayın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.